Herkese merhaba. Bu hafta sonu sinema salonlarında sizlere Türkiye'nin ilk IMAX filmi Soyut Dışavurumcu Bir Dostluğun Anatomisi veyahut Yan Yana bekliyor olacak. Yan yana olan iki isimse Haluk Bilginer ve Feyyazyiğit. Haluk Bilginer karakteri bir hasta bakıcıya ihtiyacı var felçli olduğu için ve yolu da bir şekilde Feyyazyiğit karakteriyle karşılaşıyor ve aralarında gerçekten imkansız gibi gözükse de çok tatlı bir dostluğun başlangıcına imza atıyorlar. Film bu tempoda ilerliyor. Başlangıcındaki muhteşem bir araba kovalama sahnesiyle beraber IMAX tadında kat be kat aldığınız birçok güzel sahneyi barındıran bu filmin süresi 148 dakika ve dediğim gibi ön plana dostluk çıkıyor. Intouchables filmini seyrettiyseniz aslına bakarsanız bu film onun yerli versiyonu. Yerli demişken altını çiziyoruz. Bol bol bizim kültürümüze uygun, çok hoş dokunuşlar da olmuş. Yani finalde filmden çıktığınızda itfaiye, itfaiye diye şarkılara eşlik ederek çıkmanız çok doğal. Keyifli bir film seyretmek istiyorsanız bu hafta sonu IMAX kalitesiyle Yan Yana sizleri sinema salonlarında bekliyor olacak. Bence sakın kaçırmayın.